Efendim, kadınların olmazsa olmazıdır çay eşliğinde yenilen poğaçalar, börekler ve hoş sohbetli gün etkinlikleri. Altın günleri son dönemde farklı bir boyut kazandı. Yeni konseptin adı temizlik günleri.
Bence çok iyi, hanımlar toplansınlar, yiyip içeceklerini temizlik yapıp gitsinler arkadaşlarına.
Şimdi yeni trend temizlik günü.
Duydum evet. Kendi evimizi temizletiyoruz.
Altın gününüz var mı?
Yok, çıktım hepsinden.
Mis gibi kokan kekler, yaprak sarmaları, kurabiyeler. Ay sonundaysa biriken altınlar. Ancak bu kez gün konsepti bambaşka. Yeni nesil günün adı temizlik günü. Hanımlar toplanıyor. Poğaça, börek yemek yerine evi bir güzel dip köşe temizliyor.
Birlikte mi gidiliyormuş temizliğe?
Yok ya, evim zaten zor temizliyorum. Bir de gidip başkasınınkini.
Ama sizin evinizi de temizleyecekler.
Yok, başkası benimkini de temizlemesin, ben de başkasınınkini temizlemeyeyim.
Para biriktirmek için ya da hoş sohbetler için bir araya geliyor kadınlar. Temizlikli gün konsepti şaşırtırken titiz hanımefendilere ise cazip gelmedi.
Herkes kendi işini yapsın ya. Herkes de kalabalık bir şekilde ben istemem.
Kadınların gün adı altında bir araya gelip temizlik yapmasını mantıklı bulanlar olurken yeni konsepte sıcak bakmayanlar da vardı.
Daha mantıklı. Kadın da bulamıyorsun. Fiyatlar o kadar yüksek ki.
Temizlik yapıldıktan sonra karşı tarafın dedikodusundan korkar.
Herkes kendi evini temizlemesi daha mantıklı. <laughs>